Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün 7'lerle Kafirun suresini işleyeceğiz. Kafirun suresini birçoğunuz biliyorsunuz ama yine de biraz özelliklerinden ve anlamından bahsedelim istedik. Kafirun suresinin özelliklerinden bahsedecek olursak, Kafirun suresi Kur'an-ı Kerim'in 109. suresidir. 6 ayetten oluşur ve Mekki bir suredir. Yani Mekke'de indirilmiştir, Mekke'de nazil olmuştur. Adını ilk ayette geçen kafirun kelimesinden almaktadır. Kafirun, kafirler manasına geliyor. Kafirler anlamına geliyor. Şimdi bu sure neden indirildi diye soracak olursanız, Mekkeli müşrikler, Mekke'deki kafirler sürekli Peygamber Efendimiz'e gel bırak bu işleri, artık şu peygamberliği yapma, insanları tevhide falan çağırma, gel bizim atalarımızın dini var, onlara inanıyoruz zaten hepimiz, insanların fikirlerini değiştirme diye ısrarlarda bulunuyorlardı, tekliflerde bulunuyorlardı. Bir gün müşrikler dediler ki sen para mı istiyorsun? Gel biz sana para verelim. Mal mülk mü istiyorsun? Tamam, bizim mallarımızdan, mülklerimizden senin için ayırırız. Kral mı olmak istiyorsun? Tamam, seni Mekke'nin kralı da yaparız. Yeter ki sen şu işleri artık bırak dediler. Peygamber Efendimiz de güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz ben yine de bu davamdan vazgeçmem dedi. Mekkeli müşrikler böyle tekliflerini sunmaya hala devam ediyorlardı. Bir gün yine toplanıp geldiler Peygamber Efendimiz'e. Dediler ki tamam, madem bu inancından vazgeçmiyorsun, sana şöyle bir teklifimiz var. Bir gün, bir yıl biz senin ilahına tapalım, bir yılda sen bizim ilahlarımıza tap. Böyle bir arada orta yol bulalım dedi Mekkeli müşrikler. Peygamber Efendimiz tam onlara cevap vermeye hazırlanacakken Allah Teala Kafirun suresini indiriyor arkadaşlar. Kafirun suresinde diyor ki, de ki, de ki diye Allah Teala Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Onlara şimdi birazdan söyleyeceğim şeyleri söyle. De ki ey kafirler. Kafirler, kafir kelimesi şu demek arkadaşlar. Kelime manası olarak örten anlamına geliyor. Örten neyi örtüyor? Başını örtmüyor benim gibi tabii ki. <laughs> Güzel, gerçek olan dinin, doğru olan inancın üzerine örtüyorlar. Yani Allah'a inanmıyorlar, tevhide inanmıyorlar. Onun dışında başka bir inanç kendilerine benimsemişler. O inancın, doğru olan inancın üzerine örttükleri için onlara kafirler deniyor. De ki ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Benim bir inancım var. Sizin inancınız benimkinden farklı. Ben sizin gibi inanç, sizin gibi değişik kendi uydurduğunuz bir dine tapmam diyor. Neye tapıyor bu kafirler? İşte ağaçtan put yapıyorlar mesela, ona tapıyorlar. Taştan böyle kayalardan oyarak putlar yapıyorlar, ona tapıyorlar. Helvadan put yapıyorlar, yola çıkıyorlar. Acıkınca o yaptıkları putu yiyorlar mesela helvadan yaptıktan sonra. Güneşe tapan, aya tapan, yıldızlara tapan bir sürü kendilerince uydurma dinler yapmışlar. Bunlara tapıyorlar. Ben sizin taptıklarınıza tapmam diyor.
Siz de benim taptıklarıma tapmıyorsunuz. Şu anda tapmıyorsunuz. Yani gelecekte de tapmayacaksınız. Ben de gelecekte sizin taptıklarınıza tapmayacağım. En sonunda sizin dininiz size, benim dinim banadır diyor Allah Teala. Böyle söylemesini istiyor Peygamber Efendimizin. Son ayetle birlikte, yani daha doğrusu bu surenin tamamıyla birlikte tevhid inancıyla müşriklerin inandığı o putperestlik inancının asla bir araya gelmeyeceğini belirtiyor aslında. Bunu nasıl örneklendirebiliriz? Beyaz bir boyanız olduğunu düşünün. Bir kağıdı boyayacaksınız. İşte o eşyanıza koydunuz beyaz boyayı. O tevhid dini arkadaşlar. Şimdi siz o tevhid dininin içerisine bir damla siyah, o beyaz boyanın üzerine bir damla siyah boya sıksanız o artık beyaz olur mu? Olmaz. Yani onun rengi artık grileşir. O da tevhidden uzak bir şey olur zaten. Bu sureyle Peygamber Efendimiz müşriklere tevhidle onların dininin asla bir arada olamayacağını belirtmiştir sevgili arkadaşlar. Kafirun suresini ezberleyeceksiniz, anlamını ezberleyeceksiniz, özelliklerini mutlaka bilin. Testlerde karşınıza çıkar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.